Şimdi bunu sebebini ikiye bölmek daha sağlıklı olacaktır. Tek bir nedene bağlayamayız. Birinci sebebi liman bağlama fiyatlarının çok artmış olması.
Mesela bağlama fiyatları kaçtan kaça çıktı? Daha önce de denizciler eylemler yaptı çünkü bu konuda.
Evet, onlar özel teknelerde eylem yapanlar.
Mesela geçen yıla göre evet.
Öncelikle ticari teknelerin yaptığı, aldığı zam oranı özellere göre çok makul. Hatta böyle hiç kimsenin itiraz etmediği oranda bir şey, enflasyonun karşısında çok normal bir şey aldılar. Ama özel tekneler çok ciddi oranda artışa sebep oldu ve şu an satılık tekne sayısına baktığımız zaman niteliğine çoğu özel. Çünkü adam 10-12 metre ya da 6 metre teknesinin ikinci el fiyatı bağlama fiyatından daha düşük.
Evet.
Yaşlı bir filomuz var. Özellikle ticari anlamda yaşlı bir filomuz var. Bu filonun geldiği, bağladığı maliyetlerine, kışlamasına, liman fiyatına, personeline, vergilerine baktığın zaman kazandığı para şu an birbirini denklemiyor. Biraz mecburiyetten kaynaklı. Ekonomik krizin bunda çok büyük bir etkisi var. Üzülerek söylüyorum, hepimiz üzülerek söylüyoruz. Bu sene yat turizmini iyi bir sezon beklemiyor. Şu an chartercılarımızın içinde teknesini doldurmuş olanlar var ama bunlar 30 yıldır sabit müşteriyle çalışan, halihazırda kendi ağı olanlar.
Yani mavi yolculukta etkilenecek bu yıl.
Doğru. Evet, bunların içerisinde hiç etkilenmeyecek olan sayılarda şeyler, chartercılarımız, mavi yolculuklarımız var ama bunların kendilerine ait portföyü var. 30 yıldır aynı müşteri geliyor, o haftalar dolduruyor. Bu tarz bir olanağı yoksa, bu tarz bir altyapıya sahip değilse şu an doluluk oranları çok düşük, tehlikeli ve üzücü boyutta.
Evet. Çünkü satılanlar arasında Karşıda gördüm. 30 metrelik yat da var.
Yat da var, evet.
Evet.
Yani şu an motor yatta, eski usul guledimiz, trandilimizde, küçük sandalımızda son derece geniş bir yelpazede satılık sayısı arttı. Hatta biraz önce Göcek'ten biriyle konuşuyordum. Orada durum nasıl dedim. Burada da inanılmaz artmış durumda diyor. Onların Göcek'in bizim kadar çok bağlama alanı olmadığı için orada durumlar daha bile tehlikeli diyebiliriz. Turistik açıdan bunun ticari satışta olan kısmını sadece liman bağlamaya, fiyatların artmasına bağlayamayız. Çünkü onlar öyle bir fahiş oran almadılar. Onlarda da tamamen ekonomik krizden kaynaklı bir sıkıntı yaşanıyor. Bugün bu havada bile, gerçi bugün kayıtlı bir fırtına var, bugünü es geçiyorum ama hafif kapalı, rüzgarlı bir havada bile şu an Kos Adası'nda günübirlik tekneler ağzında bir dolu. Halbuki tekneleri, günübirlik tekneleri ne teknik anlamda ne konfor anlamında bizim teknelerimize kıyaslanacak düzeyde değil. Daha alttalar, verdikleri kalite ve hizmeti açısından da daha düşük bir hizmet veriyorlar. Buna rağmen Kos dolu, burası boş.
Sektör nasıl çıkar bu krizden? Neler yapılmalı? Kimlerin ne yapması lazım diye.
Bir defa şu an döviz karşısındaki bu şeyimiz bizim sektör olarak aşabileceğimiz bir problem değil. Yani ülkenin içinde bulunduğu ekonomik koşullar değişmediği sürece bu giderek kötüye gidecek. Bu bugün tekneciyi ilk vuruyor, yarın otelciyi, restorana herkesi vuracak. Bize gelmeyi tercih etmiyor, biz pahalı kalıyoruz. Ve önümüzü görebilmek için fiyatlarımızı regüle etmemiz gerekiyor, aşağıya çekmemiz gerekiyor. Ama aşağı çektiğimiz yerde de şu an zarar ediyorlar.
Maliyetler yükseliyor.
Maliyeler o kadar yükseliyor ki yani bu sektörlerin başarabileceği bir şey değil, ülke ekonomisinin düzelmesi gerekiyor.
Evet, Bodrum bölgesinde yaklaşık amatör ve profesyonel kaç teknemiz var şu an?
Yani 4000 küsur sayabiliriz ama aslında çok daha fazla limana kayıtlı olmayan gelen
Bu şartlardan, olumsuz şartlardan yüzde kaçı etkilenir? %70'i bulur mu?
%70'i bulur. Kesinlikle bulur. Evet. Yani ve eğer ekonomik koşullar böyle devam ederse seneye bu röportajı daha kötü bir senaryoyla yapmak zorunda kalırız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Adamın işi varmış. 3-4 günse adam onu bir günde iki günde halledip hemen direkt aradan çıkartacak. Hızlandıracak adam işi. Çünkü adamın elinde iş de var yani daha, anladın? Hadi görüşürüz.
Çıkarmış. Neden bize bana anlatabilir misiniz? Niye satıyor insanlar?
Vallahi bilmiyorum abi, bilemem.
Anladım. Şurada bile
Ha şeyden
bağlama ücretleri falan şikayet ediyor.
çok pahalı bağlama ücretleri ondan abi.
Evet.
Çok pahalı. Benim ticari olduğundan dolayı şu anda 32 milyar lira.
Evet. 30 aylık mı?
Senelik, yıllık.
Yıllık. Evet.
Ama ticari olmasa bu tekne 120 bin lira.
120 bin liraya kadar çıkıyor.
Evet, 120 bin lira.
Evet.
Ama şey yani bu ticari olduğu zaman az. O kadar abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Zaten beni satamıyorlar.
Evet.
Satamıyorlar.
Bakım masrafları da arttı galiba.
Oho. 2000 liralık parça 6000 lira bende burada.
Evet.
Bu kadar abi.
Abi bak.
Yani katılımcıların hepsi bu tarafa, gazeteciler orada.
Abi bekleyelim abi, Hamdi gelmedi ya. Hamdi gelmedi abi, bekleyelim.
Bence arkaya geçin.
Selçuk Beyler.
Olur mu?
Abi sen biraz
Terste durmasın.
Arkadaşlar, Bodrum Belediyesi Bitez Belediye Limanı'ndaki bağlama ücretlerine %330 oranında zam yaparak tekne sahiplerini zor durumda bırakmıştır. Bu kararın hangi gerekçelere ve verilere dayanarak alındığı konusunda belediyeden hiçbir açıklama yapılmamış. Kültürü ve tekneleriyle ünlü amatör denizcilere uygulanan bu faiz zam oranı kabul edilemez. Bizler ne Monaco'daki Arap zenginleri ne de Bodrum kıyılarında gezinen dolar Rus oligarkları değiliz. Bizler Bodrum kıyılarında sırtı çeken, balık tutan, pahalı beach kulüpler yerine Ada Boğazı'na denize girmeye giden sıradan Bodrum amatör denizcileriyiz.
Şemsiye, şemsiye. Engelliyorsun diyor arkadaşlar.
Abi ben bilemiyorum abi. Ben iPhone. Abi ne oluyor buna ya?
Bir de buraya alabilir.
Güzel hani.